Üniversitelere yerleştirme sonuçları birkaç gün önce açıklandı biliyorsunuz. Sevinenler de oldu. Hayallerini bir sonraki yıla erteleyenler de. Çok özel başarı öyküleri de çıktı aralarından. Azmiyle başarıya ulaşanlardan biri de 18 yaşındaki Berna Toksay'dı. Ama adını başarı öyküsüyle değil, babasıyla birlikte yaşadığı sevinçle duyurdu. İşte baba kızın sınav sonucunu öğrendiği an yaşadığı o mutluluk.
Basıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur ben aslan!
Baba kız nefeslerini tuttular, sonuca kilitlendiler. İkisi de o kadar heyecanlıydı ki gözlerini bile açamadılar.
Kızım ama. Kızım görmen lazım.
Ben de görmedim baba, dur ben bakacağım.
Sonucu öğrendikleri ansa birbirlerine sarılıp sevinç çığlıkları attılar.
Pınarbaşı Mahallesi.
Nerede orası?
Bilmiyorum. Pınarbaşı. Antalya. Akdeniz mi?
Sakarya'da yaşayan 18 yaşındaki Berna Toska, tüm üniversite adayları gibi günlerdir tercih sonuçlarının açıklanmasını bekliyordu. O gün gelip çattığında desteğini kendisinden hiç esirgemeyen babasıyla birlikte bilgisayarın başına geçti. İkisi de çok heyecanlıydı.
Basıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur ben aslan!
Okul, dershane arası sürekli mekikte okuyorum. Bambaşka bir dünyaydı.
Baba kızın heyecanı sonuç sayfasına girmek için hamle yaptıkları an daha da katlandı.
Enter. Nerede?
Basıyorum. <laughs> Basıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur ben aslan! Kızım ama. Kızım görmen lazım.
Ben de görmedim baba, dur ben bakacağım. Baba.
Pınarbaşı Mahallesi.
Nerede orası?
Bilmiyorum. Pınarbaşı. Antalya. Akdeniz mi? Canım benim be. Kuşum, kuşum, kuşum.
18 yaşındaki Berna tıpkı hayal ettiği gibi Akdeniz Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini kazanmıştı. Baba kız sonucu görür görmez sevinçten havaya uçtu.
Ekrana kızımın resmi geldiği anda inanın o an ben başka hiçbir şey göremedim.
Hazırlıksız yakalandığımız için bayağı şaşırıp çığlık atmıştık.
Baba kızın mutluluğuna dakikalar içinde binlerce kişi ortak oldu. Sosyal medyada yayınlanan video binlerce kez paylaşıldı, binlerce de beğeni aldı.